Yine Kenanlı On Kardeş. İçeri gir. Teşekkür ederiz. Yanılmıyorsam kölelerin satıldığı yerde beni bulabilirsiniz demişti. Evet bu taraftan gidelim. Levi nerede? Levi! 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 İşte orada. Hadi çabuk Levi! Levi! Nasıl zaman oldu görüşmeyi? Levi! Hoş geldiniz, Levy. hoş Levy. geldiniz. Levy. Herkesin hoş sana geldin. selamı var. Ah, Levi. anlatacak selam çok selam. şeylerim var. Olsun, var. Kardeşim. Babam senin için çok senin üzüldü. Için hepimiz çok endişeliyiz. Sizleri çok özlemiştim Levy. kardeşlerim. Ailen seni çok merak ediyor. Hoş Yolduğuna geldiniz. Yolduğuna çok sevindik kardeşim. Sizleri gördüğüme nasıl sevindim bilemezsiniz. Size anlatacak çok şeylerim var kardeşlerim. Harika, harika, harika. Bu mektubu babam harika, harika. Mısır Aziz'ine göndermiş. Bünyamin'i serbest bırakmasını rica ediyor. Mısır Aziz'ini görmemiz gerekiyor. Bu mektubu Mısır Aziz'ine ulaştırmalıyız. Mısır Aziz'ine gitmeliyiz. Hadi gidelim. Hadi, hadi abi gidelim. Abi. Burada bekle, merak etme. Döneceğiz. Bizi habersiz bırakmayın. Ne kölesi Bünyamin krallar gibi yaşıyor Mısır Aziz'i ona gözü gibi bakıyor Gözlerimle gördüm Kendin mi gördün yoksa birinden mi duydun Kendi gözlerimle gördüm diyorum Her zaman onu yanında götürüyor Arabada bile yanından ayırmıyor diyorum yani o Yuzarsif'in özel kölesi mi olmuş? Size Bünyamin krallar gibi yaşıyor diyorum. Sen köle diyorsun. O da kardeşi gibi gittiği her yerde çok çabuk seviliyor. Mısır Aziz'in öyle kendine bağlamış ki onu bir an bile kendinden ayırmıyor bu taraftan. Yüzer Şif Hazretlerini görmek istiyoruz. Babamızdan Mısır Aziz'ine bir mektup getirdik. Buna izin veremem. Huremop Hazretleri ile konuşmalıyım. Şu anda saraya girmeniz mümkün değil. Danışman Hazretleri, Danışman hazretleri Bir ricamız olacaktı Yine mi siz geldiniz Ne istiyorsunuz Mısır Azize Yüzarsif hazretlerini görmek istiyoruz Babamızdan kendisine mektup getirdik Kardeşinizin yaptığı işten sonra Mısır'a gelecek yüzünüz olmayacağını sanıyordum Sadece biraz deri, yün ve ip getirdik ki e, ee, onlar da size layık değiller. Umarım Mısır Azizi bu değeri az mallar karşılığında bu yılda İsrailoğulları kabilesini kıtlıktan kurtarır. Pekala. Bu sefer de buğdayı almanız için emir vereceğim. Ancak bir dahaki sefere bedelini eksiksiz ödemelisiniz. Size minnettarız. Allah Mısır Azizi'nin gölgesini başımızdan eksik etmesin. Başka bir ricamız daha var ki Umarız Mısır Azizi onu da kabul ederler. Dinliyorum. Umarım Bünyamin hakkında değildir. Ee, e, onun hakkında. Acizane ekselanslarından rica ediyoruz ki onu bizimle Kenana göndersin. Babamızın artık ondan ayrı olmaya dermanı kalmadı. size durumu çok iyi dememiş miydim? Görünüşe bakılırsa bir köleye hiç benzemiyor. Babamızın mektubu. İki gözü iki çeşme ağlayan babamız Mısır Aziz'ine bir mektup yazdılar. İzin verirseniz takdim edeyim. Adamım. Allah'ın kulu Yakup'tan Mısır azizi yüzar sife Her şeyden münezzeh olan Allah Biz peygamberlere her zaman bir takım belalar gönderdi Ve bizi çeşitli musibetlerle imtihan etti Ceddim İbrahim'i Nemrud'un ateşiyle imtihan etti İsmail'i Allah kurban edilmek üzere sunak yerine sürükledi. Beni de gözümün nuru ve kalbimin kuvveti olan bir evlada hasret bırakarak denedi. Onu bir gün kıra götürdüler ve bana kanlı gömleğini getirdiler. Yusuf'la aynı anneden olan bir oğlum vardı. Yusuf'un kokusunu ondan alıyordum. Yusuf'un yerine yaralı kalbimin merhemi oydu. Kardeşleri onu senin huzuruna çıkardılar ve bir daha geri getirmediler. Onu hırsızlık suçuyla itham edip köleleştirmişsiniz. Açıktır ki peygamber çocukları hırsızlık yapmaz. Sözün özü şu ki ne çocuklarımın ayrılığına dayanacak dermanım ne de gözlerimde nur kaldı. Sizden yanınızda esir tuttuğunuz evladımı bu ihtihara geri göndererek kendisini üzüntüden kurtarmanızı istiyorum. Böyle yaparsan sana hayır dualarda bulunacağım. Böyle yapmaz ve bu acı çeken ihtiyara acımazsan yanık bağrımdan öyle ahlar yükselir ki bunun alevi yedi sülaleni kül eder. Sen bunun alevleriyle mücadele edecek güçte de değilsin. Allah'ın kulu Yakup Yazıklar olsun size. Yusuf'a ne yaptınız? Çirkin eylemlerinizden ötürü babanızın ne kadar acı çektiğini biliyor musunuz? Sanıyorum Mısır Aziz'inin zihnini bize karşı kışkırtmışlar. Biz kardeşimize ve babamıza karşı bir suç işlemedik efendim. O senedi getirdin mi? Demek siz hiç günah işlemediniz, öyle mi? Biz sadece gerçeği dile getirdik. Buna emin olun. Pekala. Biz Kenanlı on kardeş, kölemiz Yusuf'u Malikoğlu Zara on sekiz dirheme sattık. Tek şartımız bir daha geri dönememesi için onu Mısır'a ya da uzak bir ülkeye götürmesidir. Levi ve Şimon bu mektubu mühürlemişler. Bu Şimon'un yazısına benziyor. Şimon hanginiz? B B B ben. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz